Evet arkadaşlar, şu an e, ahırın duvarları için yığma tuğlalarımız geldi. Bu geniş büyük tuğlalardan aldık. Şöyle gördüğünüz manitu indiriyor. Şu araya bir tane bir sıra, ortaya bir de diğer uç kısma indireceğiz. Ee, yaklaşık iki bin tane aldık bunlardan. Yani ev, ev için de almıştık. Ev için olanı kullandık. Onun videosunu çekemedik. <laughs> Bu kaldı öyle. Bununkini aldık. Bunu da işte adam şu an sıralıyor. Yani bunun dışında üç metreküp e, ince kum var. Bu aralarına dolgu için, birbirini tutması için ondan aldık. Bir de e, on, on adet çimento, on adet de kireç aldık. Yani adam dedi bir önce gönderim, eğer yetmezse tekrar gelir alırsın birkaç torba ne kadar gerekiyorsa. Ben de tamam dedim. Bakalım birkaç torba da lazım olursa artı eksi alacağız. Sağ olsun ondan önce gönderdi şeyleri. E şöyle gösterelim. Şu an dört paletinde. Şöyle on beş palet geldi. Ahırın daha şeylerini açamadık. O gübre çukurunun yerini açamadık. Bunların motorla keseceğiz alttan. Kalıpları öyle sökeceğiz. Yani daha işimiz bitmedi. Daha işimiz çok. Ama bir an önce duvarları örüp çatıyı kapatmamız lazım. Çünkü hayvanlar diğer ahırda, şu içerideki ahırda, orası biraz sıkıntılı yer. Yani o yüzden bir an önce ahırda yapmak istiyorum. Hayvanlar biraz sıkıntılı yerde kalıyor. Yani insanın hevesi kaçıyor o ahırda. Yani o yüzden işi biraz hızlandırmakta iyi var. Fayda var. Şöyle biraz geriye durayım da. Gördüğünüz gibi şu sıradan beri öreceğimiz için yani tuğlaların bu tarafta olması daha rahat. Bayağı bir kolaylık sağlayacak bize. Bayağı da şey yaptık. Önceki şeyden artan kum da orada zaten. Bir metreküpe yakın var orada da. Daha işlerimiz bayağı var. Yani herhalde bir, bir ayı bulacak herhalde.
Evet arkadaşlar, şu an e, örme işlemine başladık. Şöyle göstereyim, hatta bayağı bir ilerledik. Bayağı bir işlem yapıldı. Şimdi cam aralarını falan bırakıyoruz. Ondan sonra kapı araları falan yapıldı. Yani en son katı atıldıktan sonra da e, üst katına kalıp atılacak. Yani kalıp beton dökülecek çatı için. Yani bunlara kiriş yapmadık. Onun yerine direkt tuğlaya bindireceğiz. Ha, tuğlaları kalın tuğla, hem kalın tuğlalardan aldık. Ara bölümlerine de ince ince tuğlalardan ekliyoruz. O çatı kalıpları sabitlemek için hem tahtayla birleştiriyoruz. Onları da göstereceğim şimdi. Hatta size şöyle gösterelim duvarın son halini. Hatta son hali daha devam ediliyor. Bir bakalım hemen şuraya da. Gördüğünüz bu ahırın yan cephesi. Buranın e, yan duvarda giriş var. Aynı şekilde ta karşıda da bir tane giriş var. Yanlarda birer giriş var buranın. Ana giriş kısmı yine bu taraf. Şöyle göstereyim. Yani bu taraf yine üç metre boyu olacak buranın yüksekliği. Yürüyüş alanı. Arka gübre kapıları da yapıldı. Yine gübre kapılarını bir buçuk metreden bıraktık. Şöyle getirelim. Gördüğünüz gibi iki tane pencere bu tarafta, iki tane de o tarafta var. Toplam bir cephede dört tane var. Aynı şekilde karşı tarafa da dört tane yapılacak. Diğer kapımız burada. Şurası şöyle. Yine bayağı geniş oldu. Çünkü bu alan da bizim. Yani bu alanda yarın bir gün yem falan koyarsak bu kapıdan geçirmesi rahat olsun diye biraz geniş bıraktık. Şöyle arka kapıyı da gösterelim. Bakın dediğim şey arkadaşlar bunlar. E, on üç buçukluk tuğla bunlar. Bunlar da yanlış hatırlamıyorum otuz santim falan olması lazım. yirmi otuz santim. Kalıbı bu tahtalara sabitleyecekler. Yani kalıp atılacaklar. Bunlara sabitlenecek tahtalara. Üstüne de beton dökülecek artık. yirmi santim. Ee, size nasıl göstereyim? Tabii şurada bir tane en yüksek sınır orası. Ona istinaden yapılacak. Yani yirmiden başlayacak. Yani bu yüksekler otuz santim falan olacak. Çünkü burası meyil olduğu için, beton meyil olduğu için bu kafa kısımları hep otuz santim falan olacak. Ona denk gelecek. Şöyle burası gübreli kısmı.
Burası gübre kapısı. O taraftaki biraz küçük oldu ama bu büyük oldu. Yani daha kalıpları sökemedik. Burada <laughs> hala duruyor. Yani inşaatı bir, bir türlü bitirsek. Yani şu köşeleri duvarı örmeye başlarken şu köşeleri e, sıraladık. Köşeden başlandı. Köşeleri sabitlemek için de gördüğünüz gibi şu tahtaları sağlamlaştırdık. Ona göre örme işlemi yapıldı. Yani şu an işlem devam ediyor. Ondan sonra ya bu ikinci gün işte. İkinci günde bayağı yine hızlı ilerliyor, iyi gidiyor. Yani bugün bitecek inşallah örme işlemi. Örme bittikten sonra da kalıp tahtalar çakılıp beton asılacak üstüne. Ondan sonra hayırlısıyla çatıya başlayacağız. Şu gördüğünüz gibi şuradan kalıp çakmanın en yüksek sınırı burası. Yani yirmi santim buradan başlayacak. yirmiden yükselerek buraya gelecek. Burası daha yüksek. Yani hizalı düz olması için. Buraya otuz santim misal. Buraya da yirmi yirmi beş santim falan yapılacak. Ona göre düz bir zemin elde edecekler. Hatta şuradan göstermeye çalışayım. Yani şuradan gözüküyordur herhalde meyli. Bu hayvan yataklarının meyli olduğu için bu şekilde oluyor. Şöyle gösterelim. İç kısmını.
Almadan veriyor destekleri.
Yani bayağı ilerledi. Bittikten sonra da bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi hayvan bağlama yerleri çıktı buradan. Buraları da keseceğiz. Sıvanın altında kalacak. Buraya da sıva çek, sıvayla kapatacağız, boyayacağız. Bayağı yüksek oldu.
Ya Fransa ayakta e, yılda
Şöyle devam edelim. Şantiye alanı.
sadece Afrika'dan geliyor. Sömürge parası. Bunu kaçırmak ister mi abi?
Şu cam yerlerini de yakından gösterelim.
Terlemeden
Yani dört cam burada.
yükseliyor adamlar terlemeden.
dört cam da burada. iki iki. Yani, yani hem içerisi aydınlık olacak, hem de bacalı çatı olduğu için ferah olacak içerisi. Evet arkadaşlar, şu an tuğla örme işi bitti. Üstlerine hatta beton için şeyleri de çaktılar, kalıpları. İçlerine de e, yanlış hatırlamıyorsam onluk demirle ördüler. Hatta şuradan çıkıp göstersem güzel olacaktı da. O videoda var zaten. Onlar bakalım. Şimdi bir metal mikseri geldi. Ayrıyetten e, kont şeyin e, ahırın etrafına yer yapılacaktı. O köşelerine falan beton dökülecek. Direkt toprağa sıfır olmasın diye kalıp çakıldı. Hatta size onları da göstereyim şöyle.
Bakalım usta atsın. Sonra bu yerdeki betonlar var. Onları da attık mı? İnşallah. Şimdi şu an on üç metreküp beton sipariş ettik ama e, eksik veya fazla gelir diye tam net söylemedik. Yani biraz fazla söyledik. Yani on üç metreküp aldık buraya. Yani hem burası için, şurası için, hem bu yerler, hem de lantolar için aldık. Peki fazla gelirse şeyden, e, firmadan iadesini alabiliyoruz zaten onun. Ne kadar kullandıysak onu parasını şey yapıyorlar, düşüyorlar. Kullanmadık kısmında parasını iade ediyorlar. Yani bakalım, yani geri geri iadeli alıyoruz zaten alırken de. Usta düzeltiyor üst kısımları. O düzelttikten sonra da orayı bir göstereceğim. Burası böyle, bakalım.